Böyle şey. Belki de cehaletten mi acaba insanlara yükleniyoruz gibi <laughs> geliyor bazen, biliyor musunuz? Efendim! Son kez şuna bakalım. Ardından oyunumuza geçelim. Ama ben yüksek müsaadenizle bir kahve alıp geleceğim. Dibi gördük. Dibini görmeyen Pqueen'i göremesin. Heh. Ben hemen bir kahve alıp geliyorum efendim. O sırada şunu bırakıyorum. İnşallah Pipili Spider-Man yoktur. Hadi bakalım.
She make it clap. I got the strap. 21 gats. Feel like I'm savage. 21 bitches and none of them average. I'm gon' fuck me tonight, me a bad bitch.
Oğlum çok yalnızım, keşke arkadaşım olsa. Seviyorum lan seni. Ben de seni lan.
Eyes, her lips, her hair, the way she parts her hair. In fact, tell her you love all her parts.
Oh no, I can't say that.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben, derdimi anlatamadım, beni bıraktın uç.
Anasının <laughs> Evet. Bu ne ya?
Merhaba, isim neydi?
Mehmet ben.
Faruk, ben de memnun oldum.
Ben de.
Mehmet, ne haber?
Ha, iyidir, senden?
İyidir vallahi, sağ olasın. Akşam kızlarla takılmayı düşünüyoruz. Gelmek ister misin?
Olur.
Olur.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the Rock Slayer.
Ne oldu o kadar lan, dur. <laughs> Bekleyin. Heh. Tamam. Geldim ben de. On the floor dancing.
She make it clap. I got the strap. 21 gats. Feel like I'm savage. 21 bitches and none of them average. I'm gon' fuck me tonight, me a bad bitch.
<laughs> Tam bir mühendislik harikası gerçekten.
Oğlum çok yalnızım, keşke arkadaşım olsa. Seviyorum lan seni. Ben de seni lan.
Eyes, her lips, her hair, the way she parts her hair. In fact, tell her you love all her parts.
Oh no, I can't say that.
Allah aşkına gerek mi var ya? Maşallah yani Rabbim neler yaratıyor ya. Başka kullarını da mı acaba <laughs> diyorum bir görsün.
Hıçkıra hıçkıra ağladım, derdimi anlatamadım, beni bıraktın uç.
Hayda!
Anasının <laughs> Evet. Bu ne ya?
Merhaba. İsim neydi?
Mehmet ben.
Faruk, ben de memnun oldum.
Ben de.
Mehmet, ne haber?
Ha, iyidir senden.
İyidir vallahi, sağ olasın. Akşam kızlarla takılmayı düşünüyoruz. Gelmek ister misin?
Olur.
Olur.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs> Çok iyi. Böyle mi? Ne güzelmiş. <laughs>
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana.
Nasıl? Selçuk Sports dava mı edildi lan? Ben hiç bilmem de tabii. Ben hiç bilmem bu arada. Ya ömrümde hiç ne sitesi ki Selçuk Sports? Ne olduğunu da bilmeyiz biz. Hele bizim Discord hiç bilmez. Ömrümüzde görmedik. Geçmiş olsun abi. Sayende birileri bir şeyler izledi. Söyleyemem ama.
Smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie smoke for mayor, the rock slayer.
Aynı anda 25 tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda? Yani merak ettim.
Bura benim <laughs> dükkanım, tamam mı? Şu para kasada 100 lira bu. Kalem de burada ürün satılır. 70 lira bu kalemde. Sen geliyorsun bu parayı benim haberim olmadan 100 lira çalıyorsun. Benim haberim yok. O kayboluyor gidiyor, sen artı 100 ben eksi 100 oldun mu?
Tamam.
Sen
Bestie! Levi Ackerman.
Üstüne gittin bu kalemi aldın. Benim paramla benim ürünümü aldın. Tamam mı? Bana 100 lirayı verdin, benim olan 100 lirayı. Bir dinle.
30 lira aldım.
Sus. Benim olan parayı 100 lirayı geri bana verdin.
<laughs> Sus.
Ben zaten eksi 100'üm. Ben sana üstüne bir de 30 lira veriyorum. Ben direkt eksi 130 oluyor. Üstüne benim paramla benim malımı alıyorsun. Eksi 70 de bu. 200.
100 lira geri verdi adama. 100.
Lan niye geri adama 100 lira veriyor?
Verdin ya, çaldın 100 lirayı, mal mısın?
Öncelikle aracınıza zarar gelmemesi için bantlamanız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra bir kürek yardımıyla rahatlıkla sökebilirsiniz. Mükemmel oldu amına koyayım, şuna bak.
O ne?
Bizim aile. Hayallerim Paris. Yaşattığım Somali.
Ben bu vallahi ben.
You gon' make me need know that.
Aa! Ben de yapmak istiyorum bunu.
Okay, what
Ben yapacağım o kalbi.
Oh, man, are you sure? Jeez, can I spin again? Jeez, why are you so mean? You wanna fight, bro? Oh yeah? What are you gonna do about it? Turn around? What the? Ah! Hello.
<laughs> Abi.
Happy birthday to you.
Gitti gitti gitti. Gitti. Belliydi ama. <laughs>
Kanka bir şey diyeceğim, 6'da orada olmamız lazım dedin sen bana, saat 15.40.
Hayda.
Hala oturuyorsun hadi. 15.40 16 16 6 değil ki amına koyayım ya.
It's a hard knock life for us. It's a hard knock life for us.
Mutfaktan sızan gaz yüzünden evde kısa süreli panik yaşandı.
Aa! <laughs> Ya Allah. Başka bir evrende. Aman.
Ya siktir git amına koyayım öyle.
Put your head on.
Ya böyle videolar izlerken hep böyle dışarıdan birisi böyle hep izlediğini hayal ediyorum. O yüzden hiç güzel gelemiyor. Niye öyle oluyor acaba?
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Ben biliyorum ne geleceğini. Ha tamam, bu sefer şey değilmiş. O kadar değilmiş. Öyle değilmiş. Bu normal, normal bu. Üstünü kapamış. <laughs>
Fine. I'll do it.
Gitarın modelini göremedim de.
Fine. I'll do it myself.
I did my dance one time on TikTok and went viral with it.
Okey.
These girls know that I'm nasty. I sent her back to her boyfriend with my handprint on her ass cheek. City talking, we taking notes. Tell them all to keep making.
And I want you to know, baby. No one can I really like to party. I
Bana bu saç olur mu? Bana bu saç olur mu? Bu kesin. Kestireceğim yarın. Olur mu? Yarın gidip kestireceğim. Bu renk değil, bu kesim, bu kesim. <clears throat> Olur, dağ gibi kızsın. <laughs> Sus biliyorsun, kür. <laughs>
really like your body. I really wanna get naughty. I think you're such a hot.
All right, let me show you how to do this dance. Pay attention. Jump, then you're gonna bend, point, hey, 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 clap, clap. Did it, get with the left leg, and then you hook. Ding, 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 solo, low. Hit 'em with
I did my dance one time on TikTok and went viral with it. My day ends. Do you remember last night? 'Cause I blacked out in that all white dress with a back out. Said be careful with a heart, 'cause Come and get your girl.
Wow.
Yeah, she be trying.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu hanımefendi Musical.ly diyeceğim. Öyle mi okunuyordu? Musical.ly. Oradan çıkmaydı. Ve bak dur. Kendisi ya ben bir şey söyleyeceğim. Maşallah gerçekten ya. Maşallah. Başka var mı ki? Bumpy Ride. En güzel Bumpy Ride'ı yapıyordu. <laughs> Bunlara da iyi ya. En iyisi Bumpy Ride'dı ama. Bir hanımefendi daha vardı. Sarışındı o. Ben en çok bu hanımefendiyi beğeniyordum ama. Çok tatlı bir gülüşü var çünkü ya. Çok şeker bir kız yani bence.
Had to happen. On vacation.
Like me?
Only if you tell me if you like me.
Why should I tell you that?
Surata bakar mısın ya?
Because if you tell me how you feel
Surata bak ya. Pek şeker yani. Lauren Gray olabilir bu arada. Evet, o olabilir. O hanımefendi de pek güzeldi.
And flirt, flirt. So I tell that wait, wait, whoa, whoa, wait, wait, whoa, whoa.
Abi az, çok az ve çok minik <laughs> bundan yani şey yapar mısınız?